Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, sosyal medya X hesabından yaptığı açıklamayla görevinden istifa ettiğini duyurdu.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun, ben de başarılar diliyorum.
Gündeme bomba gibi düşen bu gelişme sonrası Erkan'dan boşalan koltuğa Fatih Karahan oturdu. Karahan'ın görev ilanının yayımlandığı kararnamede Hafize Gaye Erkan için görevden alındı ifadesinin yer alması dikkat çekti.
Merkez Bankası'nın faaliyetleri hakkında komisyonumuzu bilgilendirme sunumu bulunmaktadır.
Açıklanan karar metninde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek otuz beşinci maddesi ile üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ikinci maddesi gereğince görevden alınmış ve bu suretle boşalan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanlığı'na on dört sıfır bir bin dokuz yüz yetmiş tarihli ve bin iki yüz on bir sayılı Kanunun yirmi beşinci maddesi ile üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin iki, üç ve yedinci maddeleri gereğince Başkan Yardımcısı Fatih Karahan atanmıştır ifadeleri yer aldı.